Hayırlı bayramlar. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif yapacağız. Haşhaşlı revani tarifi veriyorum. Bunun için gerekli olan malzemeler: öncelikle üç yumurtayla bir su bardağı şekerimizi iyice çırpıyoruz. Şimdi ardından diğer malzemeleri ilave edeceğim. bir su bardağı irmiğimizi döküyorum. bir su bardağı unumu döküyorum. Ardından kabartma tozu ve vanilyayı döküp çırpacağız. Şimdi içerisine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ilave ediyorum ve çırpıyorum tekrardan. Şimdi içerisine yarım su bardağı mor haşhaş ilave ediyorum ve hafiften çırparak işlemimizi bitiriyoruz. Şimdi tepsimizi yağlayıp geliyorum.
Bunu şu şekilde vuruyoruz üç kere ki hepsi eşit pişsin. Bunu önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırına koyacağız. yirmi dakika boyunca pişecek. Tabii ki fırınımızın e, özelliğine bağlı olarak pişme süresi değişebilir. Bir paket krem şantiyimizi döküyorum. Hem üzerini süslemek için hem de daha lezzetli olması için. Bu şekilde bir su bardağından dört, dörtte bir diye düşünürsek üç bölü dördü kadar da sütümü ilave ediyorum içerisine. Evet, krem şantimizi çırptık. İçerisine de biraz krema ilave ediyorum. Bu tercihe bağlı. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Ben ama daha da böyle lezzetli olması için krema ilave ediyorum. Yaklaşık yarım pakette kremamız var. Evet, kremamızı da ilave ettim. Bunu da birazcık çırpıyorum. Evet, kremamız hazır. Kek pişene kadar bunu da buzdolabında bekletiyorum. Şimdi şerbet tarifini vereceğim. Şerbetimiz için iki su bardağı kadar toz şekerimizi ilave ettim. İçerisine üç su bardağı kadar da su koyacağım. bir su bardağı tarifte içerisine ilave ettiğimiz için suyu birazcık fazla koyuyoruz ki çok ağır gelmesin. Bunu da kaynatacağız. Kaynadıktan sonra on dakika daha kaynatıyoruz ve şerbetimize bir iki damla limon sıkıp şerbetimiz de hazır oluyor. Evet, fırınımızdan çıkarttık revanimizi. Şimdi şerbetimizi ılıdığı için döküyorum. İkisi de ılık olacak.
Şimdi üzerine ben tarçın ve ceviz ilave edeceğim ama tercih sizin, isterseniz yapmayabilirsiniz. Evet, tarçın ve cevizimi döktüm. Tabii ki bu size kalmış bir şey. Şimdi de krem şantimi görmüş olduğunuz kabımda sıkıp şekil vereceğim. Evet. Kestiğimize göre artık krem şantimizi sıkabiliriz. Evet, sizin için de tabağa koydum. Şu şekilde gözüküyor. Süslemesini tabii ki size kalmış. Farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Tekrardan iyi bayramlar. Sevdiklerinizle mutlu, huzurlu bir ömür diliyorum. Hoşça kalın.